Isparta Belediyesi, Gülküçük Sanayi Sitesi'ne ulaşımı daha güvenli hale getiriyor. Miryokefalon Kavşağı'nda bulunan otelin önünden Gülküçük Sanayi Sitesi'ne bağlantı sağlayan orta refüjdeki araç giriş çıkışının tehlikeli olması dolayısıyla bu alan Karayolları Bölge Müdürlüğü'nün de talebiyle kapatılıyor. Isparta Belediyesi de kapanacak kavşağa alternatif olarak yeni bir yol güzergahı belirledi. Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen ve beraberindekiler, Gülküçük Sanayi Sitesi esnaf buluşmasının ardından belirlenen alternatif yolda yapılan çalışmaları inceledi. İncelemenin ardından açıklamalarda bulunan Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, kapanacak kavşağa alternatif olarak da Gülküçük Sanayi Sitesi'nin 3. kapısının karşısından Miryokefalon Kavşağı'na çıkan ana yola bağlanacak yeni bir yol yaptıklarını söyledi.
Evet, bugün Gülpetek Sanayi esnafımızla beraber bir toplantı yaptık. Esnaf arkadaşlarımızla beraber istekler vardı. Onları yerine getirdik. Aksamalar vardı. Onları tamir etmeye çalışıyoruz. En önemli konulardan bir tanesi de bizim Petek Sanayi'ye giren Miryokefalon Kavşağı'ndan sonra döndükten, üniversiteye doğru döndükten sonraki giriş ve çıkışıydı. Orta refüjdeki sıkıntılardı. Onları istişare ettik. Tabii ki o yoldaki sıkıntıyı gördüğümüz için buna alternatif ne yapabiliriz? Onun yerine daha ana arter ne yapabiliriz düşünceleriyle, devlet su işleriyle Park Bahçeler Müdürlüğümüzün arasındaki 10 metreli yolu 25 metreye çıkardığımızı ve şu anda da altyapıları oluştuktan sonra asfaltının döküldüğünü anlattıktan sonra da esnaf arkadaşlarımızla bu yolu görmeye geldik. Gerçekten şu anda gördüğümüz bu yol herkesin beğenisini kazandı. Ben de çok beğendim. Çok güzel bir yol olmuş ve bizim oradaki tehlikeli giriş çıkışlarımızı engelleyecek şekilde, problemi çözecek şekilde bir yol olmuş. İnşallah bundan sonra Petek Sanayi esnafımızın, Petek Sanayi esnafımıza gelen müşterilerimizin, burada işi olan vatandaşlarımızın araçlarıyla giriş çıkışlarındaki sorunu kaldırmış olacağız. Sanırım 2-3 gün içerisinde yolumuz bitmiş olacak. Ondan sonra kaldırım düzenlemeleri ve aydınlatma direkleri dikildikten sonra da hizmete açacağız. Şehrimize, Petek Sanayi esnafımıza, Bozanönlü vatandaşlarımıza, bu bölgeye gelen tüm vatandaşlarımıza hayırlı olsun.
Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'le birlikte yeni yolda incelemelerde bulunan Gülküçük Sanayi Sitesi esnafı da belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz. Bu yol hepimizin kullanacağı bir yol oldu görüşlerinde bulundular.
Başkanımızdan çok teşekkür ediyoruz. Bu yol çalışmalarından dolayı giriş ve çıkışlarımızın daha sağlıklı ve daha elverişli olması için bu çalışmaların daha güzel olduğunu görüyoruz. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Sanayi esnaflarından ve iş yeri sahiplerinden olarak Bugüne kadar Migros kavşağını kullandık, kullanabildik, değerlendirdik. Ama nüfusumuzun artmasıyla birlikte bu yolun yapılmasında emeği geçen tüm belediye personeline ve başkanımıza çok teşekkür ederiz. Yani bu yapılanlar tamamen halk ve millet için yapılıyor. Sadece kişiye özel değil. Yani diğer belediyemizden çok teşekkür ederiz.
Gül Petek Sanayi esnafı olaraktan yapılan bütün bu hizmetlere başkanımıza ve müdürlerimize, işçilerimize hepsine teşekkür ediyorum. Bu yol hepimizin kullanılacağı yer. Bunu emeği geçen herkese teşekkürler.